Kimden değil. Bu Maniche konusu var. Hatta hatırlarsın Cüneyt, siz Galatasaray çok istedi. Engin abi, Maniche diye bir oyuncu var. O dönem işte Galatasaray falan da istiyor ama Chelsea'yi tercih ediyor. Çünkü para var orada. Şimdi Maniche Portekiz'de abi. Mourinho işte idmanlarda bunu izliyor, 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 izliyor. Diyor ki sen çok iyisin diyor. Sen şimdi aktif içimizde burada aktif faal futbol oynayanlardan bir tanesin. Hani teknik direktör oyuncu ilişkisi çok iyi anlarsın sen. İdmanlarda abi sen çok iyisin, çok iyisin. İki tane maç var. Bir tane Premier Ligi maçı, diğer maçta Liverpool maçı. Abi hafta sonu geliyor. Kadroya bakıyor, esame listesine bakıyor. Maniche kadroda yok. Diyor ki Mourinho yani bütün hafta ulan hocaya diyor ki yani sen devamlı bana iyisin iyisin hocam ben niye 18'de yokum? Abi maçı bir şekilde Chelsea kazanıyor. Basın toplantısında soruyorlar Mourinho'ya, diyorlar ki yani niye oynatmadın Maniche'yi? Cevap vermiyor. Bir hafta sonra Liverpool maçı. Maniche tabii diyor ki yani bir hafta ben Nottingham maçında oynatmadı, Liverpool maçında mı oynatacak? Bir bakıyor 11'de sahada. Abi Maniche